Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bir süre çekemedim video, kusuruma bakmayın. Biraz keyfim yoktu. Çok şükür şimdi daha iyiyim. İnşallah daha da iyi olacağız. Bu süre zarfında Serkan'ım izne çıkmıştı. 26 gün falan. Şimdi bugün işe başladı daha henüz. Başka neler oldu? İzninde bir kayınvalideme falan gittik. Birkaç gün kaldık geldik. Küçük bir tatil yaptık açıkçası. Şu an evimizdeyiz. Sezon açılmaya başlıyor yavaş yavaş Manavgat'ta. İnşallah ilerleyen zamanda ben de işe başlayacağım. O zaman da yine gösteririm size ne iş yapacağım. Hayırlısı inşallah. Bugün de yemekte mini pizza yapmak istedim. Daha doğrusu canımız çekti. Videoda bir karşıma çıktı. Dedim ben yapayım bunu en iyisi. Size de bir taraftan onu göstereceğim. Bu arada kanalımıza yeni abone olan arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Başlayalım şimdi yavaştan, daha hamurum kabaracak çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kabıma bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın beyazını, sarısını da ayırdım ki üzerine süreceğim en son. Bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı kadar şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Şöyle hepsini bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. 5 su bardağına yakın falan da un ilave edeceğim. Tabii onu eklerken siz de görürsünüz. Kıvamına göre azalabilir, çoğalabilir. Unun özüne göre değişir. Şimdi bunu bir güzel yoğurayım ben. Şöyle unumu da hazırladım. Unumu da ben şöyle kovalarım var. 3 tane böyle kova almıştım. Unumu buna koyuyorum. Vallahi iyi de rahat oluyor. İçine de şöyle A101'den aldığım kaşık vardı, kepçe. Onunla gayet rahat oluyor. Size de bir fikir olur belki. Birine de şeker koydum, birine de çay koyuyorum. Şöyle kapaklı. Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep de burada bu arada.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle kaşık yardımıyla biraz karıştıracağım. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur oldu. Ellerimde daha batık, yıkamadım. Şöyle kabarmaya bırakacağım. Şimdi ağzını kapatacağım. Üzerini kapatacağım. Bir güzel bu kabarsın. Daha sonrasında işleme geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle mini mini pizzalarımı yaptım. Üzerine sosu sürdüm. Sosu da şöyle içerisinde benim ev salçam olduğu için o tuzlu olduğundan hazır salça kullandım bunda. Bir yemek kaşığı hazır salça, bir yemek kaşığı kadar da ketçap, az bir şey de yağ koydum. Biraz da kekik koydum, karıştırdım. Daha sonrasında böyle elimle açtım. Hafif hafif pizzaların üzerine sürdüm. Şöyle görünüyor zaten. Şuralarda çatalla birkaç yerden deldim ki çok kabarmasın diye. Ama ona rağmen fırında şu an bir tepsi var, o bile kabarmış. Şimdi pişmeye vereceğim. Bir taraftan kaşarımı, sucuğumu doğradım. Zeytinimi doğradım. Onları da hazırladım. Onu da üzerine döşeyeceğim hemen. Evet arkadaşlar, mini pizzalarımızı yaptık. Şöyle üzerine kaşar, sucuk, zeytin sosunda kıpkırmızı kızardı. Valla bu ikinci <laughs> tepsi açıkçası. Biz birinci tepsiyi yedik bile. Bayağı da güzel olmuş. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim.